Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel iki sorumuz var. Ee, biri T Y T A Y T geometride karşımıza çıkabilecek tarzda bir soru. Bir diğeri de trigonometri. Şöyle bir soruları biraz bekleteyim, siz durdurup çözmeyi deneyin. Bu da T Y T. Şimdi ben başlayayım. Şöyle bir kalemimi alayım. Arkadaşlar şimdi burada demiş ki bu, e, şekiller kare ve turuncu alanla mavi alan arasındaki fark seksen birim kareymiş. Tamam, çok güzel. Şimdi biz bu turuncuya, e, renklerinin baş harfiyle kenarlarına isim verelim. Buna T diyelim. Buna M diyelim. Bu P diyelim. Pembeye benziyor bence. Ondan sonra şöyle bir daha güzel bir kalem alalım. Bunun alanı ne olur? T kare olur. Bunun alanı ne olur? Mavi, hani mavi alan vardı ya. O M kare eksi P karedir aslında. Çünkü kenarı M olan bir kareden kenarı P olan bir karenin alanını çıkarıyoruz. O da M kare eksi P kare olur dedik. Şimdi biz buradan bu seksen birim kareyi kullanırsak seksen eşittir. seksen eşittir T kare eksi M kare artı P kare. T kare eksi M kare artı P kare olur. Ondan sonra bu burada dursun. Yıldızlı bilgi, bunu sonra kullanacağız. Bir de bizden istediği şey E K, yani şu uzunluk. E biz buna nasıl ulaşabiliriz? Pisagor'dan değil mi? Pisagor'ları kullanacağız. Öncelikle bu, e, B K'yı bulalım. Çünkü o Pisagor kullanacağımız üçgenin bir dik kenarı. O bize gerekecek. Ona x diyelim. Buraya x diyelim. Şimdi x kare, e, artı şu m değil mi bu uzunluk? X kare artı m t'nin karesine eşittir. X kare artı m kare eşittir t'nin karesi. Bu birinci denklem burada dursun. Bir de şuraya bakalım. Şurası da hani P ya. P, burası da X. Bizden istediği de E K zaten. O zaman E K'nın karesi E, tabi siyahlı olmaz. Pardon. Şuradan alalım. E K'nın karesi eşittir P kare P kare artı X kare. X kare yerine de şuradan X'i yalnız bırakırsak T kare eksi M kare yazabiliriz. Yani burası P kare P kare artı T kare eksi M kare. E dikkat ederseniz burada biz ne yazmıştık? seksen eşittir T kare eksi M kare artı P kare yazmıştık. seksen eşittir P kare artı T kare eksi M kare. O zaman buraya seksen yazabiliriz. Bu neydi? E K'nın karesiydi. E K'nın karesi buysa E K'nın kendisi de bunun kök içinde halidir. Yani kök seksendir. O da on altı çarpı beş olduğu için dört kök beş diye çıkar. Cevap Denizli olur. Güzel bir soruydu bence arkadaşlar. Yani geometriden iyiydi, sağlamdı bence. Bu sorumuza bakalım bir de. Şimdi kök üçü nasıl ayırabiliriz? Ee, kök üç nedir? Sin altmış bölü kos altmış, değil mi? Çünkü tanjant altmışa eşittir. O da sinüs bölü kosinüstür. Sin altmış bölü kos altmış yazdık. Artı sin on bölü kos on yazalım. C on yazıyorum hızlı olması için. Ondan sonra buraya e, paydaları eşitleyelim bir. Kos onla çarpalım. Burayı da kos altmış ile çarpalım. Ne olacak? Birinci pay sin altmış çarpı kos on artı artı e, sin on çarpı kos altmış. Sin on çarpı çarpı şuraya yazayım kos altmış bölü ne olacak? Kos on çarpı kos altmış. Şimdi bu paya odaklanalım. Payda ne var? Sinüs altmış, kosinüs on var. Artı sinüs on, kosinüs altmış var. Dikkat ederseniz açılar yer değiştirmiş ve sin kos sin kos diye gitmiş. Bu neydi? Toplam formülüydü değil mi sinüsün? O zaman sinüs yetmiştir aslında bu pay, payın hepsi. O zaman sinüs yetmiş bölü kos on çarpı kos altmış diye yazabiliriz. Şimdi temizleyelim. Unutmadan sin yetmiş bölü kos on çarpı kos altmış. Aynı şeyi buna da yapalım. Yapalım şimdi. Sin altmış bölü kos altmış artı sin yirmi bölü kos yirmi. Şimdi biz bunu kos yirmi ile bunu da kos altmış ile genişletelim. Ne olacak yukarı taraf? <clears throat> Birinci pay. Ne olacak? Sinüs altmış çarpı kosinüs yirmi artı bu da kosinüs altmış çarpı kos altmış çarpı sin yirmi. Bu da aynı şekilde pay tarafı şey çıkacak. E, toplam sinüsün toplamından. O yüzden sinüs seksen çıkacak. Payda da zaten kos yirmi çarpı kos altmış burada görüyorsunuz. Yani kos yirmi çarpı kos altmış. Şimdi bunlar çarpılmış. Yani şunla şu çarpıldı. O zaman biz bunları çarparsak, dikkat edersek şöyle bir kalem alalım. Sinüs seksen aslında kosinüs ondur değil mi? doksana tamamlayanını sinüs kosinüse eşit oluyor. O zaman bu bunu götürür. Aynı şekilde kosinüs yirmi de sinüs yetmişi götürür. Elimizde kalan bir bölü Cos altmış çarpı cos altmıştır. E, cos altmış da sinüs otuza yani bir bölü iki eşitti. O da bir bölü bir bölü iki çarpı bir bölü iki. O da bir bölü bir bölü dörtten dört gelecektir arkadaşlar. Bunun cevabı da Ceyhan'dı. Bence güzel sorulardı. Siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.